Herkese selamlar dostlar. Ben Casino Crow Adem. Bugün iki bin liralık bir bakiyem var. Güzel şarkılar eşliğinde deneme yapacağım. Bakalım. Gücümüzün yettiğince bir şeyler alıp çıkalım diyorum. Şimdi yirmi bir, üç, en son yirmi yaptı. O top nerede? Hmm, güzel soru. yirmi üç babacım. Şöyle aldım bakalım. Diğer orpelensi de kapatayım. Şöyle girelim. Hadi bakalım. Bol şans. Devam et be. Devam et be. Babacım başka masa bu olmaz. Olmaz. Şarkının büyüsüne kapıldım şu anda. Ufak ufak devam. Burası da yirmi yapmış. Hmm. Demin kalmışsın. Hmm. Ya altıda bu top. altıyı sağlam alacağım böyle. otuz üçü de of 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 of. Çok bastık lan. Böyle tamam. Hadi be. Başladığımız yere geri dönsek sıkıntı yok zaten. Yapış altıya. Yapış. Git. Ananı siktim. Amına koydum. Ver. Kiskar. Amına koyayım. Çekmeseydik demin. Ah demin onu bir çekmeseydik. Tamam. Şimdi diyor ki dostlar otuz beş atacak diyor. Ya otuz beş diyor ya sıfır diyor. Zero diyor, poison diyor. Ver. Haydi bakalım. Sıfır mı diyor.
Devam. Çek geri gel. Ananı sikeyim be. Yapma be. on üç otuz üç yaptı. on üç otuz üç, yirmi üç zaten yaptı. Ha. Ver lan tekrarla. Gelecek bu sefer. Ver. Bir otursan cuk diye. Ah ah. Ah ah ah. Gel geriye ananı sikeyim be. otuz bir gibi. Takıldı babuş buraya bu ya. Allah. O zaman on üçe ver. on üç otuz dört yirmi bir alt bölge. Dolduruyorum. Gelmezse zaten bittik amına koyayım. Al. Bittik amına koyayım. Ver şunu artık be. Kal on üçte, kal on üçte ananı sikeyim. Vay be. Vay be. Vay ananızı sikeyim be. Deminden beri oraya alıyorum ya. Deminden beri oraya alıyorum ya. Deminden beri oraya alıyoruz ya. Neyse dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Olmadı, yapacak bir şey yok. Bu sefer de böyle olsun.